Merhaba, adın ne?
Ayıcık.
Ee, köpekler nasıl bağırır Zeynep?
Ha.
Kediler?
Ha. Ya.
Tavuklar?
Dikkat.
Horozlar?
Kak kak kak.
Ee, inekler?
Üü.
Koyunlar?
Mü.
Peki zürafalar nasıl bağırır?
Çekek.
Nasıl bağırır zürafalar?
Çekek bir gibi bağıran.
Filler nasıl bağırır filler?
Plajda da yapıyor.
Nasıl bağırıyorlar?
İyi. Bir şey yapmıyorlar ki piler.
Ayılar nasıl bağırır?
İyi. Ay.
Nasıl bağırıyor filler Zeynep söyle. Değil mi?
Evet.
Ördekler?
Bak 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 bak.
Kuşlar?
Yük, yük, yük.
Hmm, başka ne kaldı? Ayılar?
Ayılar da oturup
Nasıl bağırırlar?
korkuyorlar.
Zürafalar nasıldı? Söylememiştin bize. Söyle bakalım nasıl bağırıyorlar?
Bağırıyor.